Öyle boş boş oturdu abi. Şimdi kalktı. Herhalde eve gidiyor.
Tamam Seko, eve kadar eşlik edin. Yolu şaşırıp yanlışa düşmesin Ömer.
Tamam abi.
Tertip. Hayırdır? Uyku mu tutmadı gece gece?
Canım midye çekti. Aç bakalım.
Eyvallah kardeşim. Arkadaki arkadaşları da açıyor muyuz?
Onlar bizi habersiz sanıyorlar. Çocukları utandırma. Paranın içinde kağıt var. Yarın ilk iş gidip Hamza'ya göster. Necmi diye bir herif var. Muhtemelen insan kaçakçısı. Boynunda bir dövme var. Yara izini kapatmak için yaptırmış. Kağıda çizdim. Yarın ilk iş gidip Hamza ile o adamı bulun.
Tertip. Başına hangi belaya soktun yine?
Vakit yok Seyfi. İyi dinle yeter.
Arkadaş bu herif ne zaman gidip yatacak ya? Manita arayıp duruyor, biz bunun peşinde dolanıyoruz.
Dikkat et kendine.
Eyvallah.